Sıradaki konuğumuz meslektaşım diyetisyen Rasim Uslu ile Elif Melek'le Sağlık Zamanı devam ediyor. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Elif Hanım.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Çok çok iyiyim. İyi ki geldiniz.
Teşekkürler.
Nasılsınız son görüşmemizden bu yana?
İyiyim, teşekkür ederim.
Daha iyi gördüm sizi.
Evet.
Evet, şimdi malum diyetisyenlerin kanayan yarası obezite.
Daha. Evet.
Bugün sizinle bunu konuşacağız.
Obezite.
Ne düşünüyorsunuz obezite oranları hakkında?
Obezite oranları malum çağımızın hastalığı obezite. Obezite de şu anda Türkiye'de en son Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre 2012 raporuna göre Türkiye obezitede Avrupa'da birinci sırada yer alıyor. En son yapılan çalışmaya göre Dünya Obezite Atlası'na göre 2023'te yapılan rapora göre de Türkiye gerçekten obezitede alarm seviyesinde, yani müthiş bir artış hızı var. Özellikle çocuklarda %5 oranında, yetişkinlerde %2,3 oranında artış oranına sahip Türkiye. Ayrıca ilk verilere göre dikkat edilmezse zaten 2035'e kadar Türkiye'de obezite oranı, yani nüfusunun yarısı obeziteyle karşı karşıya kalacak.
Evet, değil mi? Öyle bir oran var maalesef, %55, toplumun %55'i artık obez olacak diye bir öngörü var.
Evet. Evet.
Peki obezitenin tam tanımını yapacak olursak nedir, nasıl tedavi edilir ve hangi hastalıklarla ilişkilidir?
Evet. Obezite tanımını yapacak olursak, obezite besinlerle aldığımız enerjinin harcanan enerjiden fazla olması ve fazla olan enerjinin vücutta yağ olarak depolanması sonucu yaşam kalitesini ve süresini olumsuz yönde etkileyen bir hastalıktır. Tamamen diğer bir tanımla Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımına göre vücutta aşırı bir miktarda yağ birikmesi sonucu meydana geliyor.
Evet, maalesef. Peki obezite tedavisinde kullanılan yöntemler nelerdir?
Obezite tedavisinde Elif Hanım ilk başta yani en önemli faktör beslenme, tıbbi beslenme, diyet tedavisi. Diyet tedavisinde bireye, danışanlarımıza sağlıklı beslenmeyi, yeterli beslenmeyi, yaşam kalitesini arttırmayı hedefliyoruz. Daha iyi nasıl beslenebilirler, daha sağlıklı nasıl beslenebilirler? Bunun bilincine varmalarını sağlıyoruz. Ayrıca bunu da yaparken tamamen işte gelen hastamızın, danışanımızın kan değerlerini dikkate alıyoruz. Geçirmiş olduğu ya da Herhangi bir metabolik olsun, diğer kronik hastalıklar olsun, var mı yok mu durumuna göre diyet listesini ona göre güzel bir şekilde hazırlıyoruz.
Evet, bu da oldukça önemli.
Evet.
Şimdi az önce bahsetmiştik, çocuklarda da obezite sıklığı gittikçe arttı. Peki en çok erken yaşlarda bunun görülmesinin sebepleri sizce neler?
Erken yaşlarda görünmesinin sebebi tamamen kötü beslenme ve yetersiz fiziksel aktivite. Özellikle çocuklar işte teknoloji bir yerde faydası var, bir yerde zararı var. Tablet, bilgisayar ve oyun oynamaktan çok fazla eskisi gibi, yani günümüz çağında eskisi gibi hareket etmiyor çocuklar. Ve daha çok işte kantinlerde, dışarıda fast food olsun, pizza tarzı hamur işi tamamen sağlıklı beslenmeden ya da sebze ağırlıklı beslenmeden yana değil çocuklar. O yüzden de obezite hızla yayılıyor.
Değil mi? Oturma süresi çok uzadı.
Evet.
Normalde ortalama işte 4-5 yaşındaki bir çocuğun günde belki 5-6 saat fiziksel olarak aktif olması gerekirken ne oluyor?
Evet.
Ellerinde telefonlar, tabletler bütün gün ona mahkum bir şekilde devam ediyorlar.
Vakit geçiriyorlar. Bu da maalesef obezite.
Maalesef bu şekilde oluyor. Evet efendim. Peki obeziteden korunabilmek için sevgili meslektaşım neler yapılmalı?
Evet. Obeziteden korunmak için en önemli faktör sağlıklı, yeterli, dengeli beslenmek şart. Aynı zamanda hareketsiz yaşamdan kurtulmak gerekiyor. Fiziksel aktivitemizi yapmamız gerekiyor. Gün içinde yani bu bireyden bireye göre değişiyor. Yarım saat 45 dakika arası yani ortalama herkesin bir hareket etmesi lazım. Yani günlük yaptığımız, gün içinde yaptığımız koşturmaca, yürüyüşler bazen yetersiz kalıyor. Çünkü rutin hale dönüşüyor. Zamanla rutin hale dönüştüğü için ekstradan bir yarım saat 45 dakika fiziksel aktivitemize dikkat etmemiz lazım.
Evet. Aynı zamanda bu biraz da insanın kendine vakit ayırmasına da yardımcı oluyor, değil mi?
Evet.
Bir 5 dakika kendinize için bir yemek hazırlamanız veya işte bir yarım saat kadar dışarıda egzersiz yapmanız. Spor deyince bizim insanımıza biraz zor geliyor ama kendine vakit ayır, bisiklete bin, yüz.
Evet. Yürüyüş yap.
Aynen.
Açık havada en güzeli. Kışın olmasa da yaz aylarında, ilkbaharda bisiklete binebilirler.
Evet.
Bu şekilde yapılabilir.
Bu şekilde yapılabilir. Peki Rasim Bey, obezitenin bağlantılı olduğu, ilişkili olduğu hastalıklar nelerdir?
Evet, obezite Birçok hastalığa sebebiyet verebiliyor. Özellikle vücutta hipertansiyon dediğimiz insülin direnci, hipertansiyon, ayrıyetten yeme bozuklukları, işte
Kalp damar hastalıkları değil mi?
kalp damar hastalıkları, diğer kronik rahatsızlıklar say say bitmiyor açıkçası.
Değil mi? 40'tan fazla hastalık.
Çok fazla hastalık var. Yani obezite başlı başına bunların hepsinin mimarı mı diyelim, ne diyelim?
Evet. Ben geçtiğimiz günlerde bir sayfa incelemiştim. Bu yurt dışı kaynaklı bir sayfa. Obezitede farkındalık oluşturabilmek için neler yapılmalı? İşte çeşitli toplantılar, buluşmalar, söyleşiler, efendim işte birlikte egzersiz yapmalar vesaire, bu tarz bir belki hareketin ülkemizde de faydalı olabileceğini düşünüyorum ben de.
Evet.
Çünkü çok egzersiz yapmıyoruz, sedanteriz.
Evet. Evet.
Bir de siz de yaşıyorsunuzdur muhakkak. Ev hanımları veya çok yoğun çalışan kişiler, örneğin yarım saat kadar bir evi temizlediğinde, toparladığında ben zaten enerji harcadım diye düşünüyorlar.
Evet, yeterli fiziksel aktiviteyi o gün içinde ben harcadım, bitirdim. Artık hiçbir şey yapmasam da olur gibi düşünceye kapılıyorlar. Bu da yanlış bir şey aslında.
Evet.
Dediğimiz gibi belirli bir zaman sonra yaptıkları rutin hale dönüştüğü için bir faydasını göremiyorlar açıkçası.
Evet, aslında obezitenin geleceğimizi de tehdit ettiğini bu noktada söyleyebiliriz, değil mi? Çünkü çocuk yaştan itibaren obezite verileri artıyorsa bu da şu anlama geliyor.
Evet.
Çocukluktan itibaren birçok hastalığa yakalanma ihtimalimiz artıyor ve ileride daha sağlıksız bir toplum olma ihtimali karşımıza çıkabilir diyoruz.
Evet.
Bu noktada peki obezite tedavisinde evet biz diyet planlamalarını yapıyoruz ama farklı uygulamalar da var. Bunlarla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Evet. Evet Elif Hanım, başta söyledik. Diyet tedavisi, tıbbi diyet tedavisinden hariç obezitede cerrahi yöntem, bariyatrik cerrahi yöntemiyle de tedavi edilebiliyor. Fakat bu yöntem BKİ dediğimiz beden kütle indeksi 40'ın üzerinde en son evrede olan hastalar için geçerli bir durum. Burada da tüp mide ameliyatları, bypass,
Sleeve gastrektomi.
evet, o şekilde tüp farklı farklı çeşit birçok tedavi yöntemi mümkün.
Evet. Peki şöyle toparlayacak olursak, obezite oranlarının arttığını görüyoruz sevgili meslektaşım.
Evet.
Her yaş grubunu tehdit ettiğini görüyoruz. Birçok hastalıkla ilişkili olduğunu görüyoruz. Obeziteden korunmak için neler yapmalıyız? Genel önerileriniz neler olur?
Obeziteden korunmak için Sık tekrara düşeceğiz ama tekrar söyleyelim.
Hep söyleyelim. Bir diyetisyen yetmedi, iki diyetisyen söyleyelim.
Sağlık, evet, iki diyetisyenle beraber söyleyelim.
<laughs>
Sağlıklı beslenmemiz şart. Yeterli fiziksel aktivitemiz şart. Dışarıda özellikle paketli ürün tüketimine dikkat etmeliyiz. Gece geç saatlerde yemek yeme alışkanlığımız varsa bunun önüne geçmeliyiz. Mümkün olduğu kadar sağlıklı, yani ev ortamında sebze ağırlıklı beslenmeliyiz. Bu şekilde
Bir de yemekleri yaparken kullandığımız o bileşenler
evet, yağlara mümkün olduğu kadar dikkat etmeliyiz. Kullandığımız yağ, margarin olmamasına dikkat etmeliyiz özellikle. Zeytinyağı en sağlıklı yağ. Ayçiçek yağı da yine kullanabilirler, sıkıntı yok. Ve pişirme yöntemlerine ayrıca dikkat etmeliyiz. Özellikle ızgara, haşlama, fırında şeklinde yiyeceklerimizi sağlıklı pişirme yöntemleri kullanaraktan yapmalıyız. Kızartmadan mümkün olduğu kadar demeyeyim, hatta hemen hemen hiç uzak durmalıyız. Çünkü aşırı yağlanma ve aşırı hastalıkların tabii ki
hastalıkları geliştirme ihtimali çok daha fazla değil mi?
öncüsü. Evet.
Özellikle bazen yağın da bu dumanlanma noktasına dikkat etmeden kızartmaları yapıyoruz.
Evet.
İşte trans yağ asitlerinin oluşumu destekleniyor efendim. Kalp ve damar sağlığı doğrudan yanlış yağ tüketimiyle ilişkili olabiliyor. Bir de tabii başımızın diğer belası şeker.
Evet.
Değil mi? Şeker tüketimi de özellikle belki çocuklarda da.
Üst seviyede, yani farkında olmadan birçok şeyden, birçok gıdadan aşırı miktarda şeker tüketiyoruz. Özellikle gazlı içecekler başta olmak üzere abur cuburlar diye hitap ettiğimiz yani paketli ürünler, paketli gıdalar tamamen şeker tüketmemize, aşırı miktar şeker tüketmemize sebep oluyor.
Bir de tuzu sormak istiyorum size.
Tuz miktarı, evet, tuz miktarına da çok dikkat etmeliyiz. Eğer dikkat etmezsek erken yaşta hipertansiyonla, yüksek tansiyonla karşı karşıya kalabiliriz. Bireyin günlük tüketmesi gereken maksimum tuz miktarı 5 gram.
Evet, bu 5 gramın da aslında çoğunu paketli gıdalardan alıyormuşuz.
Evet.
Yani sodyumun fazlasını.
Evet, sodyum.
Evet, bir de zaten üzerine yemeklere de tuz atarsak, hele ben en çok tadına bakmadan tuz atanlara çıldırıyorum.
Evet. Evet, tadına bakmadan Direkt yemeğin tuzlu mu tuzsuz mu diye bakmadan bir artık alışkanlık oldu zaten.
Evet. Ben bazen restoranlarda dikkat ediyorum. Böyle küçük ve tek delikli olanlar bazen işte karabiber, diğer büyüklerde tuz oluyordu. Şimdi onu tam tersi hale getirmişler.
Evet.
Bu da çok mantıklı bir hareket çünkü yemeğin aslında lezzet vericileri tuz yerine soğan tercih edilebilir değil mi?
Evet.
Taze soğan, limon, dereotu, karabiber.
Evet, taze soğan, limon, dereotu, yeşillikler. Evet. Ayrıca zaten tuzu sadece bir de şunu söyleyeyim. Baharatlardan da yeteri miktarda tuz alıyor.
Evet, bu çok önemli.
Yani kullandığımız baharatlar farkında değiliz ama ismi tuz değil ama baharat diyoruz. Ama baharatlardan da çok fazla tuz miktarını alıyoruz aynı şekilde.
Alıyoruz. Evet Rasim Bey, çok teşekkür ederiz değerli katılımınız ve aktarımlarınız için. İyi ki geldiniz.
Teşekkürler. Rica ederim.
Yeniden yeni programlarda görüşmek, buluşmak dileğiyle diyelim.
Buluşmak üzere.